Merhabalar, bugün çok farklı bir şey yapacağız. Çingene tarotuyla ayrılanlar kavuşacak mı yoksa birbirlerinden ayrı mı kalacaklar onu göreceğiz. Çingene tarotu gerçektir. Lütfen içinizden niyetlenin. Sevdiğinizin ismini geçirin ve olacakları görmeme izin verin. Aslında hala yanınızda, ayrılmamış gibi bir yanı sizi özlüyor. Fakat yolu karanlık. Ona ışık tutacak birisini bekliyor sanki. Siz birbirinizle yalnızken çok mutlu olmanıza rağmen, çok iyi dost olmanıza rağmen aranıza yanlış arkadaşlar ve aileler girmiş. İsminde R, A, K ve G olanlar bu ayın 25'i 27 aralığına kadar mutlaka eski sevgiliniz sizi geri arayacak veya bir fırsat yaratacak size dönmek için. Lütfen ona ılımlı yaklaşın. Üzerine üzerine kötü güçlerle gitmeyin. Aranızda başka kadınlar ve erkekler varmış gibi ona kin ve öfke beslemeyin. Ona bir suçlu gibi davranıp ceza kesmeyin lütfen. İsminde B, U, T ve Y olanlar. Onlar da kavuşacaklar. Fakat ilişki evliliğe gitmeyebilir. Fakat çok güzel miraslar bırakacak sizin için. Aşkın, anneliğin, bereketin gücü üzerinize olsun. Çoğunluk kavuşmalar yaşayacağız demek ki. Dolunay yolunuza ışık tutsun ve gerçekten birbirini sevip hak edenler bu ay bitmeden kavuşsun.